Herkese selamlar, saygılar. H T Koç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematiğe nasıl çalışılır, matematiğe bakış açınız nasıl olmalı, matematikte hangi kaynak kitapları çözmemiz sınav sürecinde sizin için daha yararlı olacak, bunlar hakkında konuşacağız. Tabii ki de yanımda Emre Hoca var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Matematik deyince öğrenciler hemen kaynak kitap tavsiyesi istiyorlar bizden. Hangi kaynak kitabı çözmemiz gerekiyor diye. Ama biz bugün seninle farklı bir yol izleyeceğiz. Ee, bunun hakkında biraz konuşalım, sonra soru cevaba geçelim.
Tamam.
Matematik uzmanlık alanımız.
<laughs> Ee, ben tabii bir fizik mezunu olarak e, kendi çapımda bir şeyler söyleyebilirim. E, matematikle alakalı. Bizim zaten çok içinde olduğumuz bir şeydi. E, çok ciddi anlamda uğraş isteyen bir şey, kavga isteyen bir şey, sabır isteyen bir şey. E, o yüzden biz de size bu noktada destek olmak adına hocamla beraber bazı istişarelerde bulunduk ve bazı sonuçlar çıkardık. Onlarla ilgili hocam da hazırsa ilk soruyla başlayalım ve yol göstermek adına başlamış olalım.
Hazır, başlayabiliriz.
Tamam. Hocam şöyle, e, ilk sorumuzda matematiğe nasıl çalışırsam daha başarılı olabilirim? Yani öğrencinin en çok merak ettiği şey bu. Nasıl çalışırsam daha başarılı olabilirim dediğimizde siz ne dersiniz?
Aslında en önemli soru da bu. Matematikte nasıl başarılı olurum, nasıl çalışmam lazım? Bunun için öğrencinin kendini bilmesi lazım. Çalışma stilini öğrenecek. Öğrenci çalışma stilini öğrenmediği zaman e, yanlış çalışıp bu sefer matematikten verim alamayıp matematikten pes ediyor. Bunun için de öğrenme stilini ortaya koyması lazım. Şu zamana kadar zaten öğrenme stilini oturtamadıysa matematik neti çok da yüksekte değildir zaten. Stil belli bir tecrübeyle ortaya çıkıyor. Öğrenci belli bir tecrübeyle öğreniyor. Ya peki hocam ben bu stili nasıl oluşturacağım ya da bu stilimi nasıl ortaya çıkartacağım? Ben nasıl anlıyorum? Matematikte nasıl daha iyi hale gelebilirim? Burada da deneme yanılma. Deneme yanılma yönteminde ne yapacak? Öğrencimiz bir video izleyecek. Seviyesine uygun kaynak kitapla beraber videoyu hem izleyip hem de sorusunu çok can alıcı şekilde çözecek. Eksiklerini görecek, eksiklerine göre ilerleyecek. Ya hocam ben videoyu izledim ama videodan anlamadım. Ee, soru çözümüne geçtim, hiçbir şey yapamıyorum. Ya bu sefer demek ki senin öğrenme stilin videoya endeksli değil. Ne yapacaksın? Kaynak kitap soru bankalarının yanında konu anlatım kaynak kitapları da var, fasiküller. Bu fasiküller üzerinden e, kendin bireysel çalışa çalışa bu sistemi oturtmaya çalışacaksın. Deneme yanılma yöntemi bu sorunun can alıcı cevabı.
Kesinlikle hocam. Kendini keşfetmekten bahsediyoruz aslında.
Kesinlikle.
Bunun için de ciddi anlamda masanın başında kalmak lazım. Ciddi saatlere ulaşmak lazım. E, o yüzden aslında her zaman ısrarla söylediğimiz şey, ders çalışma süresinin çok ciddi bir seviyeye ulaşması gerekiyor ki öğrenci hocamın söylediği gibi kendisini keşfetme noktasında videoyla mı, işte konu anlatım kitabıyla mı vesaireyle mi artık nasıl yapması gerekiyor? Belki ikisi birlikte de yapması gerekiyor olabilir. Bu noktada onu keşfetmek için e, masanın başında kalmak ve çok ciddi zaman ayırmak gerekiyor. Başka türlü bu işin oluru gerçekten yok.
İkinci soruyu ben sana sorayım.
Öğrenci matematiğe çalışmaya başlıyor. Belli bir seviyeye getiriyor, ondan sonra bırakıyor. Yani bu bıraktığı an doğru mu? Matematikte ne yapmak gerekiyor? Sabırla devam mı etmek gerekiyor? Yoksa yapamadığını anladığın yerde farklı derslere mi yönelmek gerekiyor?
Şimdi hocam bu soruyu zaten aslında soran kitle dediğin gibi az önce başlarken de sen söylemiştin. Kendini keşfetme noktası zaten eksik kalmış. Zaten belli bir seviyenin üzerinde olmayan kitle.
Evet.
Ee, o yüzden bu öğrencilerin e, o anda duvara toslayıp olayı bırakması, vazgeçmesi çok doğal bir şey. Çok insani bir şey. Hepimiz böyleyiz. Her işte böyleyiz. Ama burada dikkat etmek gereken çok fazla şey var. Bir kere en başta ben hep öğrencilerime şunu söylerim. on liranın üzerinde Cahit Arf vardır bilirsiniz, bir, e, matematik profesörü. Matematikte zekadan önce sabır gelir der. Çok meşhurdur onun lafı.
Kesinlikle.
E, o yüzden biz burada vazgeçmeden sabırla devam etmek gerekiyor. Bunun için de aslında meseleyi biraz psikolojik olarak da yönetmek lazım. Yani vazgeçmeden bu işin olacağını biz defaatle her seferinde söylüyoruz. Derse giren öğretmenler söylüyor, video izlediğimiz öğretmenler söylüyor. Bu işi yapabilmek için sabırla devam etmek gerek. Bıraktığın yerde zaten aslında kaybetmişsin demektir. O yüzden kendini keşfetme noktasında ne kadar uzun süre bu işe vakit ayırırsan, ne kadar çok saat e, mesai yaparsan e, o zaman doğru yöntemi bulacaksın. Video mu, kaynak kitap mı, hepsi beraber mi çok önemli değil. Doğru şeyi yaptıktan sonra, sabırla devam ettikten sonra bir şekilde karşılığını almaya başlayacaksın. En nihayetinde zaten başka türlü bir çıkar yolu da yok. Bugün baktığımız zaman hem T Y T hem A Y T tarafında kırkar soru, e, sözel, sayısal, eşit ağırlık, dil fark etmeksizin hepsinde en seçici ders matematik. Yani burada kaybetme şansım, bunu vazgeçme şansım yok. Vazgeçersem kaybederim demektir. O yüzden e, sabırla devam etmek zorundayız. Hocam da bu noktada bana katılacaktır diye düşünüyorum. Kendisinin de fikirlerini merak ediyorum. Sabır çok kıymetli hocam.
Kesinlikle yani sabret, çalış, pes etme, pes etme yerine çözüm üret. Yani gittiğin A yolu seni bir sonuca götürmüyorsa B seçeneği alternatiflerine geç. Ama bu B seçeneği matematiği bırakayım başka dersi değil. Matematikte nasıl daha iyi hale getirebilirim? Belki çözüm e, dediğimiz ilk sorudaki gibi stili yanlıştır ya da stilini daha oturtamamıştır. Çözmüş olduğu kaynak kitap seviyesine uygun değildir. Mesela bu çok karşılaşıyorum ben koçluk öğrencilerinde. Öğrenci üç dört net yapıyor denemelerde. üç dört beş yayınlarını çözüyor veyahut orta ve üstü birkaç kaynak kitap çözüyor. Hocam ben matematik yapamıyorum. E sen doğru başlamamışsın ki sürece. Eğer doğru başlasaydın, doğru bir şekilde süreci idame ettirebilseydin, sen zevk ala ala matematikten bir şeyler yapacaktın. Pes etmeyip yoluna daha iyi şekilde devam edecektin. Ya benim düşüncelerim de bunlar.
Evet, burada kaynak kitap seçimi zaten aslında hocama şimdi onu soracağım ama öncesinde şöyle bir giriş de yapmış olalım.
E, burada doğru kaynak seçilmediği zaman, bizim seviyemize uygun olmadığı zaman bizi psikolojik olarak da çok kıran bir şey bu. E, başarısızlık hissiyatı bir anda yaşıyorsunuz. Çünkü sizin seviyenizde olmayan, sizin e, daha üzerinizde bir kitabı çözmeye başladığınız zaman aslında e, çok yorucu başlamış oluyor süreç ve bunu kaldıramayabiliyor bazen öğrenci. O yüzden kaynak kitap seçimi çok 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 değerli bir şey bu süreçte. O yüzden de aslında şimdi onu sormak istiyorum hocama. Yani kaynak kitaplarda nelere dikkat etmem lazım? Hangi kaynakları çözmem lazım? E, genelde bir üç kategoriye ayırıyoruz. Bunu nasıl yapmalıyız? Hangilerini seçmeliyiz? Hocam bu noktada ne düşünüyorsunuz?
Şimdi kaynak kitap seçerken en önemli nokta, eğer bireysel ders çalışıyorsanız, bir dershaneniz yoksa, sadece deneme için bir dershaneye gidiyorsanız, herhangi bir ekstra takviye almıyorsanız, kaynak seçtiğiniz kitabın video destekli olup olmadığı, o sorulara güzel çözülüp çözülmediği ve en önemlisi seviyeye uygun. Az önce söylemiş olduğumuz gibi eğer senin seviyen belliyse, belli bir net aralığındaysa o net aralığına uygun kaynak kitaplarına başlayıp kademeli olarak kendini geliştirmek. Aslında kaynak seçiminde en önemli nokta seviyeye uygunluk. Ama benim seviyem ne? Biz hep klişe vardır sıfır on net arası. E sıfır on net arası da neye göre sıfır on net? Burada senin düşüncelerin çok önemli.
Evet, burada genelde de bir e, bu işi yapan birçok insanı gördüğümüz zaman şunu fark ediyoruz. sıfır beş net, sıfır on net, on on beş net arası gibi e, bazı ibarelerle kaynak kitap önerilerinde bulunuyoruz. Ama öğrencinin bu noktada gerçekten kendisinin hangi net aralığında olduğunu tespit edebilme yöntemini e, çok detaylandıranları görmedim. E, o noktada belki biz burada birazcık önce olmuş olabiliriz, öncülük yapabiliriz. E, şöyle şimdi bizim bu değerlendirmelerimiz şu doğrudur diye bir şey söylemeyeceğim ama şöyle bakın mesela bir yüz altmış beş dakikalık T Y T'de yaptığınız, tam anlamıyla durduğunuz, oluşturduğunuz netiniz mi sizin gerçek netiniz, yoksa sadece kırk soruluk bir T Y T matematik denemesini saf çözdüğünüzde mi oluşturdu, oluşan net sizin gerçek netinizi gösteriyor? Bunlar çok önemli detaylar. Sonuçta sınav yüz altmış beş dakika ve yüz yirmi sorudan oluşuyorsa benim değerlendirmem birazcık aslında o taraftan yana olur. Çünkü öğrenci sadece kırk soruluk matematik denemesini çözdüğü zaman kendini oraya çok ciddi anlamda odaklayabiliyor. Belki kendini daha iyi değerlendiriyor da olabilir. Öğrencinin kendisini matematik denemesi sadece değerlendirmesi matematik seviyesini daha iyi görmesini sağlar mı? Yani sadece kırk soruluk bir matematik denemesi çözdü. Atıyorum on beş net yaptı.
Tamam. Yani deneme belki kolaydı, ortaya zor oldu.
Yok, deneme kolayı ortasını geçtim.
Tamam.
Yani şöyle düşün, bir tane yüz altmış beş dakikalık atıyorum üç dört beşin bir denemesi var. Onun yüz altmış beş dakika olarak tamamını çözdüğünde matematikte on iki net yaptı. Çünkü denemenin tamamında yoğunlaştığı için e, matematik neti daha düşük geldi. Ama o denemenin sadece matematiğini çözdü kırk sorusunu. E, atıyorum yetmiş dakika verdi mesela. Orada on yedi net yaptı.
Sonuçta sınavda hepsini birden çözecek değil mi?
Evet, tabii.
Fizik, kimya, biyoloji, matematik, tarih, coğrafya hepsini çözecek.
Yani saf matematik değerlendirmesi yapıyoruz ya, o yüzden senin fikrini merak ettim.
Ya şimdi bu, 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 bu öğrenciyi al, Peki ona yetmiş dakikan var, sadece matematik çözeceksin. Yani şu an iki bin yirmi dört Y K S'ye giren birini al. Sadece oradaki matematiğe odakla. Daha fazla net yapacak.
Tabii ki öyle zaten.
E, bu, bu işin içerisinde işte zaman yönetimi olsun busu var ya.
Yani biz
Ondan dolayı sadece matematiği e, salt düşünüp netim budur demek ben doğru görmüyorum.
şundan dolayı bunda çok emin değilim. Biz öğrencinin matematik seviyesini belirleyip ona göre bir çalışma planlamasını istiyoruz ya. Yani kendi matematik seviyesini doğru bir şekilde değerlendirme yöntemi ama diğeri olabilir.
Yani şöyle e,
O çünkü psikolojik süreci de içine dahil eden, sınavın tamamını yönetmeyi ve süreyi de dahil eden bir şeyken bu diğeri direkt matematiği ne kadar bildiğini gösteriyor.
aslında şöyle bir şey yapabilirim. Ortalamasını da alalım.
Bir, birkaç tane deneme.
Aynen. Yani şöyle hem geneli hem genel ortalaması.
Hem genel, evet aslında bak bu çok daha güzel bir yöntem.
Aslında bu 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 daha daha
Yani hem genel denemeler çözecek hem özel bireysel de sadece matematik denemeleri çözecek ve bunların genel halinde bir bakacak. Ben şu aralıktayım diyecek. O zaman hem kendini psikolojik olarak da süreci aslında nasıl yönettiğini ve sınavın tamamında girmekle kırk sorunun tamamını çözmek arasındaki farkı da görmüş.
aynen. Aynen. Ya sadece ya bu daha optimum bir şey.
Aynen, bu daha mantıklı bir şey. Yani şu doğru veya bu doğru demek yerine e, oradaki ben hangi net aralığındayımı bu ikisini birden yaparak değerlendirebilir.
Tabii tabii. Hem özel matematikler, branş denemeleri hem de genel denemelerin ortalaması öğrencinin matematikteki seviyesini ortaya koyuyor diyebilirim.
Evet, o zaman bu güzel bir şey olmuş oldu böyle.
Peki e, güzel. Seviyeme göre kaynak kitap nedir? Biz bunu nasıl değerlendirdik, nasıl ayırdık? Bunlara geçelim.
Tamam hocam.
Kolay, orta, zor diye üç kısımda ayırdık. Hem soru bankaları hem fasiküller olarak ayırdık. İlk olarak kolay soru bankalarından başlayalım. Kolay soru bankalarında ilk olarak ben aktif matematik yayınlarının T Y T matematik kitabını öneriyorum. E, matematik daha yeni başlayan, daha emekleme aşamasında olan öğrencinin çözebileceği bir kaynak kitaptır. Ama burada da şunu öneriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle aktif matematiği ben aldım, yani iki üç ay içerisinde bitiririm kafasıyla çözülmemesi gereken bir kitaptır. Aldığında hemen bitirebileceği ve bunun üstüne çıkabileceğim bir kitap olarak görüyorum. Bazı öğrenciler var bu kitabı alıp e, ana kaynak kitabı olarak bunu görüyor. üç ayda da bitiren öğrenci var. Bu kitabın sırrı hemen bitirir. Çünkü temel oluşmasını en iyi sağlayan kitaplardan bir tanesidir.
Hemenden kastettiğin ne kadar bir süre hocam mesela?
Ya bu kitap bir ayda bitecek. Yani şu an yaz tatili, eğer matematik altyapısı da yoksa alsın, güzel bir video eşliğinde eğer öğrenme stili bu şekildeyse hem videosunu izlesin hem de bu aktif matematikten hızlı hızlı bitirsin, kolay da bitiyor. Çok da şey değil.
Soruları çok hızlı yapabiliyorsun. Gayet de güzel ilerliyor. Benzer sorular var. Onları atlaya atlaya çözebilirsin eğer e, kendinde o hızı görüyorsan.
Hocamın söylediği şu noktada çok güzel bir şey aslında. Şimdi siz aktif matematiği belki de hani üç ay gibi bir zamanı çok da uygun uzun bulmuyor olabilirsiniz ama şuradan bakarak söylüyor hocam. Bugün e, Ağustos ayında mesela başlamış olan bir öğrenci üç aylık bir süreçte bunu çözse e, ardına bir tane daha sınav ayarında bir kitap mutlaka çözmesi lazım desek.
Evet.
E, bu sefer zaten baktığımızda neredeyse Ocak Şubat aylarına geldiniz. Bir de A Y T tarafı var. Yani A Y T tarafında çözeceğiniz kaynak bir ton konuyu, o kadar ağır konuları ne zaman çözeceğiz? O yüzden hocamın söylediği burada çok doğru. Biz kolay için aktif matematik, işte karekök sıfır, acil ilaç gibi, E N S gibi kaynakları uygun bulduk. İşte bu yaklaşık sıfır beş sıfır on netler değişebilir tabii ki burada bahsettiğimiz şeyler ama e, baktığımız zaman çok uzamayacak, e, hızlı bir şekilde halledilebilecek noktada hayal ettik bunları.
Evet.
Ve o kısım tırnak içerisinde çok önemli bir kısım.
Kolay kaynak kitaplarda sıralama olarak da sıra, kendi içerisinde sıralayacaksak da aktif matematik, karekök sıfır, bunlar birbirinin muadili olarak da görülebilir.
Evet, doğru.
Acil matematik ve son olarak da E N S, bunu da yine sıfır on net aralığına e, hitap edebilir diyebiliriz kolay seviye olarak. Şimdi orta kaynak olarak baktığımızda ilk karşımıza full yayınları çıkıyor. Full yayınları da yine orta seviyede onun üstünde yapabilen, çok zor değil, çok da kolay değil, orta ayarda senin matematik çözümünü hızlandıracak bir kitaptır. Bunu tavsiye ediyoruz. Daha sonrasında üç dört beş yayınları, Miray yayınları, Bilgi Sarmal yayınları soru bankası olarak sıralama şeklinde çözülebilecek kitaplardır. Hem bunlar kendi içerisinde sarmal kitaplar olduğu için e, kolay, orta, zoru da orta seviyenin içerisinde deneyimleyebiliyorsunuz.
Evet, o kısım çok önemli hocam. Ee, üç dört beş bilgi sarmalı zaten piyasada çok fazla çözülen kaynaklar. Ee, arkadaşlarımız zaten çok hakim ama burada bahsettiğim nokta çok değerli. Kendi içerisinde kolay, orta, zoru barındıran kitaplar ve aynı zamanda sarmal mantığı da var bilgi sarmalı özellikle. E, bu mantık çok kıymetli bir mantık. Hani öncesinde çalıştığın, öncesinde çözdüğün bir konunun tekrar e, karşına gelebiliyor olması, bilgi sarmalının özellikle zaten ismi de oradan geliyor. E, çok kıymetli bir şey. E, bu noktada onun da böyle tırnak içerisinde fark edilmiş olması önemli. E, oraya da değinmek istedim. Ondan sonra da zora geçiyor.
Fasikül aslında zora geçmeden evvel orta seviyede öğrenciye daha fazla pratik yapsın diye veya konuyu tabii oturtsun diye fasikül kaynak ne önerebiliriz?
Hocam burada en güçlü ben acil görüyorum. E, acil fasikülleri ve çap fasikülleri gerçekten bu noktada e, bu işin üzerine kafa yoran insanların yazdığı kitaplar. O anlamda orta fasiküllerde e, acil ve çap şiddetle tavsiyemdir.
Toparlayacak olursak orta seviye kaynak kitaplarımız, soru bankası olarak full yayınları, üç dört beş yayınları, Miray yayınları, Bilgi Sarmal yayınları, fasikül olarak da acil yayınları ve çap yayınları. Orta seviyeye ayarladığımız net aralığı da on bir ila yirmi beş net aralığı olarak kabul edebiliriz. Şimdi gelelim zor yayınlara. Zor yayınlara topu sana.
Şimdi zorlarda tabii ki e, yine birçok alternatif var. Özellikle piyasanın e, bazı zamanlarda çok bilmediği, biraz daha dışarıda kalan kaynaklar da var ama biz öğrencilerimizle e, belli bir seviyenin üzerine çıkmayı çok seviyoruz. Çünkü bu ne kadar çok kendimizi zorlarsak o kadar aslında e, sonuç alabileceğimiz anlamına geliyor. O noktada e, üç D'yi çok şiddetle tavsiye ediyoruz değil mi hocam? Yani üç D'nin e, orijinalin özellikle bunların yani hem müfredat noktasında da çok uygun olduğu, yani müfredat ve zorluk dengesinin çok uygun olan kaynaklar olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle.
O anlamda e, şiddetle bunları tavsiye edebiliriz. E, bir de birazcık daha müfredatı da bir tık, bir tık zorlayan, bir tık daha yukarıya çıkan e, Barış Çelenk gibi, Mustafa Yağcı gibi e, matematiğe çok kafa yormuş insanların kitapları var. Biz süreçte bunları da çok çözdük. Bunlardan da fayda aldık. Tabii burada zamanınız çok kıymetli. Ee, sizin eğer gerçekten buna ayıracak vaktiniz varsa, biliyorsunuz bu işin bir de A Y T tarafı var çok yoğun olarak. Ee, bu noktada ikisinin ayrımını iyi gözetmek lazım. Eğer oralara gidebilecek vaktim varsa e, bu noktada dediğim gibi Barış Çelenk, Mustafa Yağcı gibi kendinizi ciddi anlamda geliştirip zorlayabileceğiniz kaynakları da tavsiye edebiliriz.
Fasikül olarak
Fasikül olarak hocam e, özellikle Apotemi fasikülleri tabii ki piyasada çok ciddi ve çok güçlüler. E, bu anlamda alternatif e, çok bulamayabilirsiniz. Yani Apotemi gerçekten çok doyurucu. E, o anlamda Apotemi'yi şiddetle tavsiye ederim.
ya T Y T kısmında zor kaynak olarak fasikül çözmek ya tamam problemlerde olabilir ama yani sanki bu A Y T'de daha çok işe yarayacak bir fasikül önerisi.
Zaten T Y T tarafında hocam problemler ve fonksiyon tarafı Apotemi için kullanılabilir oluyor. Onun dışındaki fasikülleri zaten genel olarak A Y T konuları.
Toparlayacak olursak zor seviye kaynaklarımızın net aralığı yirmi beş ve üstü diye kabul edebiliriz. Kitaplarımız nelerdi? üç D, Acil, Orijinal, Apotemi Fasikülleri, Barış Çelenk ve Mustafa Yağcı'nın kitapları zor kaynaklar arasında değerlendirilebilecek kaynak kitaplar olarak sizlere tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle matematik adına matematikte nasıl daha iyi hale gelirim? Kaynak kitap noktasında neleri seçmeliyim? Seviyene uygun kaynak kitaplar nelerdir? Bunlar hakkında sizlere tavsiyelerde bulunduk. Umarım yararlı olmuştur. Emre Hocama da teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.